Siz şimdi Nasreddin Hoca'nın neyi oluyorsunuz?
Torunu.
Hepiniz torunu mu oluyorsunuz?
Hı hı.
Burada hani burada doğduk, burada yaşadık.
<laughs> Ama vallahi esnafsınız ha, helal olsun.
Niye? Vallahi kendimiz
Ya
Vallahi hepiniz bir de bir anda çıktınız.
ekeriz. Ee.
ne? Tüm ürünlerimiz tarlada kaldırıyoruz.
<laughs> Vallahi biz de köylüyüz de biz hiç böyle satamadık.
Aa, ama bizim buraya gelen çok oluyor.
Vallahi. Bak ben yemciyim. Ben yem satıyorum. Gübre, tohum, un.
Aman bağlımı verin, gürbeyi bize ver.
He?
Unu da bize ver, gürbeyi de bize ver.
Yani olsa, burada olsa vereyim. Yok.
Yani
Ta Ankara'da mı?
Gürbe de pahalı, un da pahalı.
Ankara'da, Hayma'da.
Yani ucuz bir şey yok.
Pahalı, pahalı.
Vallahi hele diyemon çok pahalı.
Haklısınız abla. He, hepsi pahalı. beş yüz otuz lira un.
Bilmem.
He,
Amanın.
Ah.
he.
Öyle alırız, zaten öyle alırız. beş yüz kırka çık.
beş yüz yirmiye aldık biz bir ara.
He. Doğrudur, doğrudur.
Kırtızları.
Evet.
Doğrudur. Kırtızlar mı aldınız? Doğru.
Evet.
Kırtız aldık bir çuval.
Polat'ın. He.
Evet.
Bizde altın başak var bizde.
Bunlar Mecbur.
Altın Başak mı?
He.
He, o da güzel.
Altınbaş.
Biz ondan alıyoruz devamlı.
He, güzel.
Buraya geliyor Sivrihisar'a.
Doğrudur. Doğrudur, doğrudur abla.
Altın Başak.
Ben de hep ondan alıyorum. Onu unu çok güzel oluyor ekmeğin.
He, doğrudur.
Bazlaması ne çok güzel oluyor.
O ne kadar?
Yok abi, bazlama hep pişiririz.
Doğrudur. O da aynı. beş yüz otuz lira.
O da mı aynı?
Biz de daha yeni yaptırdık. Bir çuval verdim e, şeye.
Biz kendimiz yaparız. Ki bu birleşiriz geliriz.
Biz de annem yapıyor da hanım anlamaz da. Annem yapıyor da.
Kay mı?
Annem de yaşlandı, yufka, bazlama.
Hı, yufkayı. Biz de öyle bir araya geliriz.
Tabii.
Gidin gari, gezin bari kuzum, salmadık, gezin
Pişiririz.
Bak karanlık
bari.
He, gidelim bakalım.
çekmeden
Tamam.
Maşallah işte ne kaşarlar.
ışıklar yok şimdi.
Açık mıdır?
Açık açık açık.
Tamam. Ha, şurası. Tamam. Hadi hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Hadi size sağ olun.
Vallahi senden daha iyi esnaf.
Vallahi onlar bize niye esnaf çıktı Yusuf?
Zorla aldırtıyorlar ha.
Nasreddin Hoca'nın köyü.
Hangisi Hazreti
Aha bura işte. Açıkmış. Sen bir resimlerini çek.
Dur bir dur. Bana bak. Bana bak. Ela. Tam öyle dur.
Yani av, avlu temiz ev. Evin bir şeyi yok. Nasreddin Hoca'nın evi. Hoca'nın evler boş. Hmm. Buradan karanlık, karanlık boş.
Boş ya.
Eskinin evleri işte Ömer.
Ne?
Eskiden evler böyleymiş kafa. Baksana ne kadar alçak. Ne kadar alçaktım kafam oldu mu? Açmadı. Burası şey mi? Lavabo gibi.
Ha?
O ne biçim?
Dolap koymuşlar.
Üst kata çıkalım.
Üst kata bir çıkalım.
Merdivenlerle bana söyleyeyim.
Dikkatli çıkın.
Tamam açayım. Dur. Şura olur mu? Bak.
Hadi hepiniz bakın.
Burası güzel.
Ben de seni video çekeyim.
Emir, Yusuf.
Bak burası burası.
Yusuf.
Ne?
Çek.
Bak burada minderler var. Bak burası güzel.
Sen he burada.
Oo!
Evet. Buraya çok yapmışlar bir şeyler. Hmm, çark köşesi yapmışlar. Evet. Bizim balkondaki yastıklar, minderler gibi.
Yastık var. Şekil şükür.
Hmm. Burada da Kur'an mı okuyormuş? He.
Alalım baba buraya.
Yok canım, olur mu buradaki? Alınır mı hiç Ömer? <laughs>
Onu tamamlayamamış. Halı yapıyormuş.
Ne güzel. Balkon ne güzel değil mi?
Bizim eski köydeki eve benziyor aynı.
Hmm.
Ya oğlum çekil lan.
Eski eve mi?
Ha, eski eve yana.
Oo baba bura bayağı büyük.
Ağaç, ağaçlarla.
Şurası on numara ama. Şurada. Tabii şey, tabii evin önü falan kapalı.
Ha.
Açık olsa daha güzel olmuş. O sofrası da yerde Nasreddin Hoca'nın.
Şey ben mi?
Nasreddin Hoca'nın sofrası da yerdeymiş. Halısı.
Ama alt kattan burası yüz katı daha.
Yani az çok bir şeyler koymuş da burada bir görevli olması lazım bence. Bu şekilde olmaz yani Nasreddin Hoca. Değil mi?
Kendisine bir şekilde düzenledi.
Zamanın en büyük din adamı, aynı zamanda hukukçusu, aynı zamanda
Bak Gel.
mizah sever. Mizahsen mi diyorlar, ne diyorlar?
Baba artık gidelim hayvana.
Gideceğiz oğlum.
Saat kaldı mı?
Hı?
Saat mi kaldı?
Yani.
Bir saat daha hayvan.
Burada da kazan var. Bu doğurmuş halim mi kazanın?
Eski şeyde de varmış baba.
İçinde var mı kazan? Ha. Kazan evet, doğurmuş hali içinde.
Hani?
Bak yavru kazan da içinde.
Kazan bir tane doğurmuş.
Hı.
Şu sırtına çekiyor.
Evet.
Deviriyor.
Oğlum yıkılır o, bırak. Gel, sallanıyor.
Gelin.
Burası da eski evleri. Hmm. Kayısı ağacı. <clears throat> Burada oranın minyatürü gibi değil mi?
Aynen. Yukarısı.
Baba arabası varsa anahtarını bulurdu götür.
Üst katlar. Buralar boş.
Ya bir de yukarıya bakalım.
Kaç yıllık acaba buralar? Tabii güçlendirme yapılmış herhalde.
Oo. Bura tozda kaynıyor. Burada bomboş.
Orada bir şeyler yok oğlum.
Bura zaten yıkılmış. Banyosu
Burada da bir kapı daha var. Giriş kapısı. İkinci avlu giriş.
Burası herhalde şey mutfak falan gibi.
Herhalde. Zamanında hoca burada kimleri ağırladı, kimler geldi, kimlere fetva verdi, kimlere, değil mi Ömer? Yardımcı oldu, sohbet etti. Ama şimdi hiçbir şey yok. Bir de oraya bakalım. Bir saniye.
Burası sonradan yapılmış herhalde.
Hı?
Burası da baygın, bir şey yok burada.
Hmm. Burası dışa açılıyormuş buradan. Kapatmışlar. Burada bir kapı varmış demek ki.
Oo.
Evet.
Tertemiz.
Yani çocukların hatırına geldik, gezdik. Fena da olmadı.
Ay.
En azından merakımızı giderdik. Değil mi çocuklar? Hmm. Garajı falan güzel. Buralar sonradan yapılmıştır herhalde. Kapatma işleri falan. Ama işlemeleri falan gayet güzel. Eski tarz. Şu kirişler falan müthiş kalınlıkta. Kapıları on numara. Sivrihisar'dan kaç kilometre geldik biz? dört kilometre mi geldik? Öyle bir şey.
Bayağı çok.
Uzaklığı.
Şu hocayla çekeyim resminizi, gelin.
Köydeki köydeki insanlar da çok misafirperver, güler yüzlü tabi.
Aa üçlü. Bana dörtlü filiz alalım.
Gel.
Hepsi tabi esnaf olmuşlar.
Gerek yok bana.
Hepsi bir şeyler sattı sağ olsunlar. Kiminden bulgur aldık, kiminden mercimek, sırf paramız nasip olsun. Öyle. Giriş de burada. Bakın burada da yazıyor kim olduğu Nasreddin Hoca'nın. Büyük Türk ve İslam düşünürü dedemiz Nasreddin Hoca bin iki yüz sekiz yılında burada doğmuş.
Dur ben de okuyayım.
Burada doğmuş, burada ölmüş. Bütün gönülleri oldu. Onun yurdu. Evet. Yine burada Hakk'a yürümüş. Allah mekanını cennet etsin.
Dur baba ben okuyayım.
Sen de oku Ömer. Teyze senin var mı Nasreddin Hoca ile akrabalık? Akrabalık var mı Nasreddin Hoca ile? Neyin olur? <laughs> Deden mi olur? <laughs> Bu ben şey yaptım. Haracımı verdim gelirken. Önümü kestiler, aldılar alacaklarını. Bulaştık vallahi. <laughs> Hadi hayırlı akşamlar teyze.
Hadi Ömer.
Tamam. on saatte olmadım. Ay baba şurayı da sen beş dakika. Yok ya. Beş dakika olsun.
Burada evler. Evler eski, hiç yeni ev yok. Sanki sit alanı ilan edilmiş gibi. Kimse hiçbir şeye dokunmamış değil mi? Baksana.
Yok bence şurası sonradan yapılmış ama. Şu, evet, şuralar falan sonradan yapılmış hep.
Şu şurası sonradan da. Ama şey yani. Hiç yeni tarz bir ev yok.
Baktınız mı, beğendiniz mi?
İyi.
Oradaki bayan nedir abi?
Tamam. Nasıl?
Oradaki bayan nedir?
Gezdiniz mi dedi de biz de gezdik dedik.
Hayır, hayır.
Vallahi bir şeyler alman der
He?
Biz duyduk burada.
o.
Yo.
Bir şeyler alman demedi mi?
Başka bir şey demedi ya. Yok.
Yok.
Açından günahını almıyor da.
Deme demedi.
Gelen şey diyor bazen, tembihliyor
Yok. Yok.
Maşallah maşallah üç tane oğluna.
Maşallah Allah başlasın.
Allah cümlemizinkini bağışlasın.
Allah Allah uzun ömür versin kızım.
Cümlemizinkini inşallah.
Kızın yok mu?
Maalesef kızı bulamadık.
Benim de yok.
<laughs> Canı sağ olsun. Kız, kız önemli ama.
Maşallah.
Önemli.
Önemli, bulamadık.
Belli bak onların yaşı
Allah pek önemli kız.
Bunlar ikisi de ikiz mi?
Doğru söylüyorsun.
İkizler bak.
Araya araya kız bul kızı.
Ay yok yeter
Geçti
Olmaz bak.
artık.
artık.
Geçti artık.
<laughs>
Yok yok, Allah bunlara ömür versin.
Amin cümlemizinkine.
Bunlar da gelir bir sene.
Üç tane kız getireceksin.
Ah ah.
Doğru, inşallah kız gelir.
Helal süt emmiş olsun.
Amin amin. Oldu.